Altın fiyatlarındaki gerileme kalıcı olacak mı? Ben öyle düşünmüyorum. Neden öyle düşünmediğimi, altında neden yüksek bir patlama beklediğimi de şimdi anlatacağım. Önce fiziki altın mı, banka altını mı? Bu çok soruluyor. Önce bir ondan bir başlayalım. Bu sorunun tam net bir cevabı yok. Fiziki altında makas aralığı 10-15 lira. Ama banka sanal altında videoyu çekmeden önce not almıştım. Mesela gram altın ile banka alış fiyatı işte 1800 demiş. Alış ve satış fiyatı. Banka satış 1845 demiş. Aradaki fark 45 lira. Normal sanal altın şu anda fiziki altın, sanal altın makas aralığı sanal altında 3 misli daha fazla olduğu için de şu an sanal altın almak pek mantıklı değil. Fakat şu da var. Küçük çaplı ve uzun vadeli alımlar için sanal altını tercih etmek zorunda kalıyoruz. Beni takip edenler biliyorlar. Benim bir sistemim var. Her gün, yani resmi tatil günleri hariç, cumartesi, pazar ve resmi tatil günleri hariç her gün 1,5 gram gümüş ve 0,02 gram altın alıyorum. Şimdi şöyle diyorsunuz tabii, abi neden aylık toptan almıyorsun da her gün uğraşıyorsun diyenler oluyor. Onun sebebini de önceki videolarımda anlattım. Tekrardan burada bahsetmeyeyim. Ben böyle yapıyorum. Bunun birçok sebebi var. Kendimi bu disipline ediyor falan. Bana bir düzen sağlıyor falan filan. Onu çok detaylı anlatmıştım başka bir videoda. Ya ben şimdi kuyumcuya gidip <laughs> abi bana 0,02 gram altın ver diyemem. Böyle bir altın yok zaten. Altın ucundan kesip tartıp bana vermesi lazım. Yani bu imkansız. Kuyumcudan anca 1 gram ve üstü altın alacaksam ben bunu fiziki olarak alırım. Yoksa mecburen sanal altın alıyorum. Bir de üçüncü bir alternatif darphane altın sertifikası. Bunun kodu altın S1 diye geçiyor. Hisse senedi olarak alınıyor. 1 kilograma ulaştığında gidip darphaneden bunu fiziki olarak altın olarak talep edebiliyorsunuz. Ve 1 kilograma kadar, yani işte atıyorum 1 milyon 800 bin liralık meblağda devletin güvencesi altında. Bakın normalde bankada bir paranız olsa devlet güvencesi yanlış hatırlamıyorsam 400 bin lira ile sınırlı. 400 bin liranın üstünde bankadaki paranızda devlet güvencesi yok. Ama altın sertifikasında bu rakam 1 kilo altına kadar çıkıyor. Yani 1 milyon 800 bin liraya kadar çıkıyor. Bu da ayrı bir avantajdır ve üçüncü bir alternatiftir. Dün bahsetmiştim, yine bir Bitcoin'e biraz dönmek istiyorum. Onlarla ilgili bazı sorular geldi. Şimdi bu Bitcoin yükselişi bence 40 bin dolar bandını kırmadığı sürece tam olarak Bitcoin uçuşa geçti diyemeyiz. Ama uzun vadede Bitcoin alımı düşünüyorsanız o dünkü videoma bir göz atın derim. Orada çok daha fazla detaylı anlattım.
Petrole biraz da anlatayım petrolü. Aynı altında bahsetmiş olduğum bazı zikzakları görmeye devam edeceğiz. Özellikle petrolde Kasım ayı boyunca işte bir gün düşüş, bir gün yükseliş şeklinde gitgeller yaşanabilir. Piyasa bir haber bekliyor. Özellikle savaş konusunda gelecek sıcak haberler. Bunu sadece İsrail-Filistin savaşı olarak düşünmeyin. İşte yukarıda Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Uzak Doğu'da ben yakın zamanda Çin ile Tayvan arasında yine bir gerginlik bekliyorum. Bunların hepsi hem petrol hem de altın fiyatlarını yukarı çekecektir diye düşünüyorum. Genele baktığımızda savaş konusunda bir belirsizlik var. O yüzden yatırımcı olarak bizler sepet taktiğini uygulamaya devam edeceğiz. En sağlam taktik. Tekrardan altına dönelim. Altın bu kadar yüksek bir enflasyon olmasına rağmen merkez bankaları tarafından müthiş bir şekilde baskılanıyor. Çünkü hiçbir merkez bankası altını sevmez. Hem altın biriktirir hem de altını sevmez. Devletler altını, gümüşü sevmez. Çünkü özellikle fiziki altında sahtekarlık yapamazsın. Kağıt parayı basabiliyorsun ama altını basamıyorsun. Devlete para mı lazım? Amerika'ya para mı lazım? Bas doları, ver vatandaşa, sustur. Sonra enflasyon oluştu dersin. Oluşan enflasyondan dolayı da başkalarını suçlarsın. Devletler bunu yapar. Ama işin içine altın ve gümüş girince devletlerin o planı çöp olur. Çöpe dönüşür. O yüzden de altının yükselişini sürekli baskılamaya çalışırlar. Ukrayna-Rusya savaşı çıktığında altın 2070 dolar direncini kıramadı. Filistin-İsrail savaşı çıktı, yine kıramadı. Baskıla, baskıla, baskıla ama nereye kadar? Hani o kadar baskıladığın şey bir yerde patlayarak böyle volkan gibi patlar. O zaman da arabanın frenleri boşalır. Artık frensiz bir şekilde ben duvara mı çarpar? Nereye gider bilmiyorum. Ben altından böyle bir patlama, böyle bir hamle bekliyorum. Ama ne zaman olur tam bilemem. Şu an merkez bankaları altını onsunu 1800 ile 2000 dolar arasında tutmaya devam ediyorlar. 2023 yılını bu baskılama ile bitirmeye çalışıyorlar. Hiç değilse diyorlar bu sene böyle bitsin. Faiz artırımları bakıyorsun artık sona yaklaştı. O zaman ne olur? Altının asıl ulaşması gereken değere ulaşması gerekir. Mantık zaten bunu gerektiriyor. Sen ne yapıyorsun? Altın yükselmesin diye her yere yama yapıyorsun ama artık dikiş tutmayacak bir seviyeye gelecek. Yama yapacak yer kalmayacak. Dikiş tutmayacak. O zaman da altının onsu 2500 doları bulur diye düşünüyorum. Çünkü elde ne yama yapacak yama kaldı ne de o kumaş dediğim gibi artık dikiş tutacak. Teknik ve mantık bunu söylüyor. 2024 yılına girdiğimizde artık herhangi bir bahane de kalmayacak.
Borsaya gelecek olursak kafayı bir kaldırıyor bir indiriyor. Orta uzun vade düşünen kişiler özellikle 7700 seviyelerine gelindiğinde kademeli alımlar gerçekleştirebilir ama çok ihtiyatlı olmak gerekiyor. Bence borsa Kasım ayında 7500 puana kadar bile düşebilir. Ben borsada 8000 puan bandının aşılmasını Kasım ayında pek mümkün görmüyorum ama borsanın düşmesi aynı zamanda bir fırsattır. Borsa düştüğünde sen diplerden alım yapmayı başarabilirsen iyi para kazanırsın. Şöyle anlatayım. Endeks 7500'e düştü. Sonra 7900'e çıktı ve sattın. Kar elde ettin mi? Evet, kar elde ettin. Bu yapılabilir. Ama orta uzun vade düşünenler, ben bir yıl beklerim diyenler için zaten sıkıntı yok. Bir de sadece yükselişler ile kazanılmaz piyasada. Düşüşler de insana kazandırır. İşte endeks 7300'e düştü, aldın. 7800 olunca sattın. Güzel. Ama şimdi o parayı ne yapacaksın? Yani size bunu sormak istiyorum. 73 bin liraya aldın, 78 bin liraya sattın, 5 bin lira kar elde ettin. Ya o 5 bin lirayı ne yapacaksın? Bu da bir soru aslında. Bunu kimse sormuyor. Çünkü şu an riskli bir yerdeyiz. Riskli bir durumdayız. Ne yapılabilir? Bence çok çekinceli yaklaşan kişiler bu meblağı kira sertifikasında değerlendirebilir. Sağlam, risksiz kazanç. Yani çünkü ya o parayı ya başka bir yere göndereceksin ya da harcayacaksın. Zaten onun tamamını harcıyorsan o yatırım olmuyor. Sen yatırımcı değilsin o kazandığın paranın tamamını bir yere harcıyorsan. Yarısını harcayıp yarısını yedek akçe ayırmak mantıklı olabilir. Benim de çok uyguladığım bir taktiktir. Faiz hassasiyetin yoksa gider faize yatırırsın. Ya da üçüncü bir alternatif, imarsız tarlalar var. Anadolu'nun ücra yerlerinde böyle araştırın bulursunuz. 60 bin liraya, 70 bin liraya imarsız böyle bağ bahçe, çorak arazi, ikamet ettiğiniz şehire yakın civarlardaki, yakın şehirlerde, komşu şehirlerde, yani şöyle İstanbul'da tabii böyle bir arsa yok da Anadolu'yu kastediyorum. Bu tip arsalara bir bakın derim. Tabii arsa alınca da en az 5 sene satmadan o arsayı bekletmek gerekiyor. Ben bu kadar beklerim, benim bu kadar sabrım var diyenler için arsa yatırımı da iyi bir alternatif olabilir. Tekrardan ons altına dönecek olursak bence altının destek seviyesi 1930 dolar. Eğer FED Başkanı Şahin bir açıklama yaparsa altının onsunun 1930 dolara kadar düşebileceğini düşünüyorum. Ve bu da bizlere yeni bir alım fırsatı verir. Ama Şahin değil güvercin bir açıklama yaparsa yine 2000 dolara kadar gitme ihtimali var. Yani burada nasıl bir taktik uygulanabilir? Şöyle yapılabilir. Altının onsu 1960 dolara düşünce elinizde bu iş için ayırdığınız bütçenin yarısıyla alım yapar beklersiniz.
Baktınız 1930 dolara düştü. Sermayenizdeki o kalan yarısıyla da alım yaparsınız. Bu da riski dağıtmanın güvenli bir yoludur. FED Başkanı açıklama yapmadan önce işte o gün saat 16 gibi bir miktar altını alırsınız. Açıklama sonrasında yine saat 16 gibi kalan yarısıyla da altın alırsınız. Bence böyle, bu çok akıllı, çok mantıklı bir yöntem. Riski azaltan bir yöntem. Ama zaten ben altın alıp 6 ay, 1 yıl beklerim diyorsan o zaman zaten böyle ince hesaplarla uğraşmana gerek yok. Hiç burada söylediklerimi hiç dikkate alma o zaman. Sana öyle söylüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.